Şimdi biraz ara verme zamanı. Ama bu kez yine kanoda en çok gerekecek çarpık çekme bıçağıyla uğraşacağım. Sağ olsun sevgili Alper, çeliği istediğim ölçüde döverek ve yağını suyunu da vererek şekil vermiş. Buna güzel bir de sap lazım. Ele güzel oturacak, kullanım şekline uygun ergonomik yapıda bir sap yapmayı deniyorum. Kayın, şimşir, ardıç, kızılcık, ıhlamur gibi birçok ağaç türünden bu sap yapılabilir.
Şimdi elimde kano yapımında en çok kullanacağım malzemeyi, sapını yapmaya çalışıyorum. Şu pozisyonda çekerek kullanacağım bir bıçak. Demirciye gittim. Güzel bir eski bir minibüsün makas çeliğinden bulduk. Bunu güzelce önce 1000 dereceye yakın meşenin odununda kızdırdı. Kıpkırmızı oldu. Suyunu kaybetti yani. Çeliği yumuşattı. Demire dönüştürdü. Dövdü, dövdü, dövdü. İstediği şekli verdi. Benim istediğim şekle getirdi. Şurası aşağı yukarı 8-9 santim. Bir de uç kısmı dönüyor. Tam düz olsa çekeceğim zaman malzeme içine dalacak, malzemeyi bozacak. Ucunun kıvrık olması yorulduğunuz zaman, hata yaptığınız zaman malzemeyi bozmasın diye aslında. Aynı zamanda döndürerek de kaşık içi falan oyabilirsiniz bununla. Bu sapa girecek fakat sap ters dönük olacak. Şöyle düşünün. Yukarı doğru ki çok rahat çekebileyim bunu ben böyle. Çalışsın. Neyse o kızdırıldı. Ondan sonra güzel yağ ve suya değdirilerek, batırılarak yağı ve suyu güzelce verildi. Ama bunu iyi bir demirci ustası yapması gerekir. Döve döve ağzını örsün üzerinde açtı. Üstten açtı, alttan değil, sadece üstten vura vura. Ve çok iyi dalıyor şu anda. Çok işime yarayacak. En çok elimde kano yaparken bunu göreceksiniz. Öyle hissediyorum. Şimdi ben de ona güzel bir sap yapıyorum.
Aslında şimdi elime alıp kullanacağım açılarda tutarak elime göre şekil vermeye çalışıyorum. Ama kullandıkça daha farklı açılarda oynamam gerekeceğini de biliyorum. Kaslarımı bu açıda çok az kullanma fırsatı bulduğumdan kesin tendonlarımda, ligamentlerimde ve kaslarımda iyi ağrılarım olacak. Görüntü tamam. Şekil ve ergonomik yapıda sıkıntı yok gibi gözüküyor. Hadi hayırlısı. Elime güzel oturuyor ama denedikçe göreceğiz.
Bu köklerle birçok iş görülebilir. Kanoyu yaparken kabukları dikme, iskeletin birleşme noktalarını sıkılaştırıp bağlamak için de bu kökleri kullanacağım. Şimdi de yeni bıçağımın çeliğini sapıyla sabitlemek ve sağlamlaştırmak için kullanıyorum. Yuvarlak olan kök ikiye ayrılınca orta kısmı düz kalıyor. Ve orası bağlanacak yüzeye değdirilerek sarılınca kaymadan oynamadan sımsıkı tutuyor. Aslında daha evvel yapmadığım kano için bunlar da birer talim oluyor benim açımdan. Ağaca, köküne, dalına dokunmak güzel bir his. Hele bir de onlardan işimize yarayacak bir şeyler oluşturmak muhteşem bir duygu.
Şöyle bir deneyelim. Çok güzel yonga çıkarıyor. Kullanımı kolay. Bıçak gibi çektiğiniz zaman tehlikeli değil. Ergonomik olarak da ele gayet güzel oturuyor. Şahane.
Ömrümüzden bir gün daha geçti. Bereketli bir gündü benim için. Sadece ihtiyaç için yapılan bir işte bedenimi ne kadar hareket ettirdiğimi, aklımı, düşüncelerimi ne kadar kullandığımı düşünmek bile çok güzel. Çalışmak üç büyük eksikliği uzaklaştırırmış. Can sıkıntısı, kötü alışkanlıklar ve yoksulluk.